I love when the shit
alcatu Reaction'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bu haftanın ikinci reaksiyon videosu Contra'nın Bit Yeniği parçası. Uzun zamandır yaklaşık bir beş yüz gündür falan sessizliğini koruyan bir Contra vardı. Ve kısa zaman içerisinde bir albüm müjdesi verdi. Albümün de ilk çıkış parçası sanırım Bit Yeniği parçası. Tabi son zamanlarda Contra'nın yaptığı şarkılar rap dinleyicilerini çok memnun etmeyecek parçalar olsa da benim bu albüm ve bu parçadan beklentilerim yüksek. Kanala halen daha abone olmadıysanız, unuttuysanız, like falan atmadıysanız, böyle kardeşim ya bu abimiz bizden, halktan diyorsanız bir like, bir yorum, S A, A, S, O, P fark etmez, yorum olsun yeter. Ha, sevmiyorsan etmiyorsan dislike atarsın kardeşim. O zaman şarkımıza geçelim. Şarkımız Contra'nın kendi kanalından paylaşılıyor. yirmi bir saatte altmış bin görüntülenme, yedi bin iki yüz like alıyor arkadaşlar. Şöyle direkt hızlısından başlayalım. Vallahi Contra dinlemeyi özlemişim. Ben Contra severim kardeşim. Yani yaptığı işler falan beni hep heyecanlandırmıştır. Yani bir hayırlısı bakalım ya. Yani biz de işte o kemik rap dinleyici tarafında olduğumuz için son zamanlarda çok bir memnun olamıyorduk. Yani Contra'dır deyip yine dinliyorduk ama yani artık bir doymak lazım kardeşim. Bu arada arkadaşlar bitki çayımı aldım. Hastayım. Dikkat edin. Salgın var. Neyse. Lafı uzatmayalım. A I mı klip?
Soğuk bir şeyler söyleyeyim de götün kaynamasın. Çok konuşuyorsun aynı kaynanasın. Diyorum ki ne hikaye anlatıyorsun faraziye. Kayra mısın? Çay karası ay sarısı metreslerim bir de fanlarım diyor abi karından ayrılasın. Wow. Tapıyorlar önümde eğilip sanki bay bay bay. Haşa düşer üç elma. Küfeden prenses sıyrılır yedi cüceden. Dedim de gel tele düşemem. Sesimi duymak istiyor gacı aynı Emre Yücelen. Oh, Kaşar balık.
Abi bir saniye. Ya arkadaşlar şarkıyı böyle durduruyorum göndermeli olanlarda. Sonra hepsini unuttuğum için e böyle daha faydalı oluyor göndermeli parçalarda. Çünkü Emre Yücelen'le başladı. Kayra falan dedi. Ya bir göndermeler var kardeşim. Burada bir Emre Yücelen görüyoruz. Emre Yücelen'e bir gönderme var orada sanırım. Ee, arka tarafta kontra şeyleri asılı falan filan. Daha doğrusu göndermeden ziyade Emre Yücelen'in onu çok sevdiğiyle ilgili bir metafor yapmış herhalde. Çünkü gece sağ, gece vakti işte sesini duymadan yapamıyor hatun. Aynı Emre Yücelen gibi bir şey. Tam hatırlamıyorum. Öyle bir şeylerdi. Arka tarafta da Emre Yücelen'in bir tekrar A I ile görüntüsü yapılmış ve kontra tabloları var duvarda arka tarafta falan. Şimdi burada dikkatimi çeken bir şey var. Bir sample alınmış kardeşim. Oğlum neydi o ya? Sezen Aksu muydu? Bir saniye arkadaşlar. Neydi? Seni seni yerler derler. Seni ham yapar bu.
Abi sanki buradan bir sample alınmış ya. Kim var prodüktörde? Tanerman. Bir sample var gibi geliyor bana ya. Bir bakalım.
elma. Küfeden prenses sıyrılır yedi cüceden. Dedim
Bak. Aynen abi, buradan sample'ı kesmişler. Güzel kesmişler ama.
deme gel tele düşemem. Sesimi duymak istiyor gacı aynı em.
Sample evet. E, bu parçadan sample olmuş bu arada. Loop'a düşen o aynı dönen şey Sezen Aksu'nun parçasından. O tabii kendileri mi yapmıştır Sezen Aksu tarafı veya o da mı sample'dır onu bilmiyorum onun çıkış yerini ama burada bir sample var.
Ki ne hikaye anlatıyorsun faraziye? Kayra mısın? Çay karası ay sarısı metreslerim bir de fanlarım diyor abi karından ayrılasın. Wow. Tapıyorlar önümde eğilip sanki bay bay bay. Haşa düşer üç elma. Küfeden prenses sıyrılır yedi cüceden. Dedim deme gel tele düşemem. Sesimi duymak istiyor gacı aynı Emre Yücelen.
Oh, hayır.
Kaşar balık etli ama bu gece bir zürafa gibi yılan ezecek. Belimdeki horoz düştüğünde yanındaki aslanı koyun edecek. Bu develere tellal iken gereken bir diken bir eken seyis bir de ben. Seviyorsunuz çünkü hiç olmadı sizi benim gibi.
<laughs> Hayda.
Ben bir bitim.
Abi bir Jahrein göndermesi var. Seviyorsunuz beni çünkü sizi benim gibi falan orayı sansürlemişler. Yani ne söylediği anlaşılıyor zaten. Ve orada da tam o sırada Jahrein'i koymuş. Ya şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Jahrein'le Contra arasında bir atışma yaşandı. Bence neşeli de bir olaydı ve Jahrein bir yayıncı olmasına rağmen hani rap müzikle uzaktan yakından dinleyiciliği vardır ama profesyonel olarak uğraşmayan birisi. Ona rağmen güzel bir gönderme yapmıştı. Neşeli şey momentlar yaşanmıştı falan. Şimdi tekrar Jahrein buna bir gönderme yapar mı bilmiyorum. Çünkü bu saate kadar kardeşim illaki yapacak olsaydı Jahrein buna düşerdi diye düşünüyorum. Ha yani olması güzel olur mu? Olur. Fakat çok toksik yerlere çekilebiliyor bazen ee, olayın galyanına gelip. O yüzden belki de bulaşmıyor da olabilir ama yani bilmiyorum. Güzel bir şeyler çıkar bence eğer öyle bir şey olursa. Burada bir A I olayı görüyoruz. Ya bu A I olayı yani ilk başta böyle bir, bir heyecanla okey güzel gidiyordu falan filan ama yine de halen daha şu anda organik insanlar tarafından yapılan canlı kanlı bir klip olmadığı sürece böyle çok şey olmuyor. Ama tabii bu şekilde şarkıyı destekler nitelikte A I görüntüleri falan e, o, o hikaye güzel olmuş. Yani klip olmamasındansa ya buradaki görüntüler falan gayet iyi yani. Tepki'nin Alayına Rest parçası vardı. Ee, orada da bayağı neşeli sample'lar falan kullanılmıştı. Aynı o ayarda böyle yani. Devam ki.
Yanındaki aslanı koyun edecek. Bu develere tellal iken gereken bir diken bir eken seyis bir de ben. Seviyorsunuz çünkü hiç olmadı sizi benim gibi.
Ben bir bitim. İnsanları Şarkı sözlerimle kaşındırırım.
Haydi.
Ben bir bitim, tüylerim kaşındırır. Korkum yok, korkum yok.
Şu an her yerdeyim ve de hala olayım irade. Beni satın alamıyor seni kale. Sikimden aşağı herhangi bir mahalle alayı saçını tarıyor ben kahve. Ya satarım, bal satarım, rapi satarım. Muhtar olup mahallemi satmamışım, niye ağlıyorsun tarak kafalı tepki. Ağzına sıçmışım alt tarafı da.
Oy, oo, abi al tepki göndermesi de var. Yağ satarım, bal satarım. Bu arada R vurgusu çok güzel olmuş. Yağ satarım, bal satarım, rapi satarım falan. Oradaki R vurgusu inanılmaz güzel olmuş. Ben bir bitim nakaratı da yani. <laughs> Enteresan. Yani bu yaratıcılık güzel kardeşim. Yani rapte görmek istediğim şeyler benim bunlar. Ee, yani tepki olayındaki göndermenin hikayesi ve aslı nedir tabii bunu bilmiyorum ama yani rap'i satmaktan falan vurmuş böyle. Yani bu arada ben de Tepki'nin son zamanlarda aldığı tutumlardan falan çok memnun değilim. Yetenekli olduğu kısımları veya işte ne bileyim insanların beğendiği kısımlarını ayrı bir yere koyarak söylüyorum bunu. Yani bu kadar ülkenin işte böyle kanayan bir yarası olan bir yerde yani böyle reklam yüzü olmak falan yani çok bence etik şeyler değil. Tabii ki insanlar kendi hayatlarında istediği şeyleri yapabilirler. Yani yasal olan olmayan insanlık bu. İnsanlar yapıyorlar yani baktığınızda. Buna hiçbir şekilde itirazım yok. Ama alenen insanların gözü önünde bunu yapmak, özellikle bunun yasak olduğu ve e, tehlikeli olduğu bir yerde e, bana çok açıkçası e, vizyonlu bir duruş gibi gelmiyor. Güzel olmuş lan oğlum, bayağı beğendim bu arada. Göndermeler de güzel olmuş. Başka var mıydı bilmiyorum ama.
Ağlıyorsun tarak kafalı tepki, ağzına sıçmışım alt tarafı. Rından da bundan da şunda bunda alayınız iyi ki varsınız, muhtacım size yıllardır buralarda. Da, da. Acımasızca bombalıyor beni dinleyiciler, sanki düşüp gökten bir kızım var ama sanırım bunların da babalarıyım ben daimi diktatörken.
Ben bir bitim. İnsanları şarkı sözlerimle kaşındırırım.
Oğlum var ya, bir ara şuradaki görüntüde Elraen'in bir tane fotoğrafı vardı. Ya bir an dedim acaba oraya da mı bir falan filan. Yani albümle ilgili bir trailer mı acaba bunlar? Yani bilmiyorum. Ama sonrasında değilmiş tabii, öyle gördük. Ama albümle ilgili en azından belli başlı fikirler oturmaya başladı aklımda. Anlaşılan rap dinleyicisini tatmin edecek bir albüm geliyor. Bence güzel olur. Klibin içerisinde yer yer eski şarkılarından işte atıflar yapması, eski kliplerinden falan o hikayeler güzel olmuş. Neşeli mi? Neşeli bir iş arkadaşlar. Yani ama beni yani Kontra tarafından daha böyle tatmin edici işler gelebilirdi gibi düşündürmüyor değil. Yani e, tabii albümü göreceğiz. E, çok da erken konuşmamak lazım.
Ama yani böyle uzun zamandır Contra dinlememişken biraz daha devam eden, tansiyonu biraz daha farklı olan bir şeyler duymak ister miydim? Duyardım. Ama göndermeler falan okey. Yani gayet güzel ve neşeli bir parça olmuş. Evet arkadaşlar, şarkı hakkındaki genel fikirlerim, düşüncelerim bu şekildeydi. Bu saniyeye kadar bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Peace bro. Ben bir bitim. İnsanları tutup yakalayıp sike...